Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem arkadaşlarınızla aranızda olan husumeti ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdın bir ekran görüntüsünü alalım ve daha sonra çıktısını alalım. Evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Şimdi burada nokta koyduğum yere arkadaşınızın adını ve sizin adınızı, altına da anne isimleri ve doğum tarihleri gelecek şekilde yazalım. Daha ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da özel bir işlem yapmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma, kısmetinizin açılması için olan bir çalışmadır. Nokta koyduğum yerlere isim, doğum tarihi ve anne ismi yazmanız yeterli. Daha sonra bu kağıdı evde güzel bir yerde saklayın. yirmi yirmi beş gün içinde hayatınızda birçok şeyin olumlu gideceğini göreceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.